Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Ben dijitalleşme ve inovasyon uzmanı Yekta Özcan Özözer. Bugün sizlere yenilikçiliğin yani inovasyonun anlamından bahsedeceğim. İnovasyon İngilizce'deki innovation sözcüğünden dilimize geçmiştir. Kökeni de Latince'deki in ve novus sözcüklerinin birleşimiyle oluşmuştur. Başlangıçta içinde kar veya fayda kavramları yoktur. İnovasyon terimi İngiltere'de on altıncı yüzyıldan itibaren kullanılmaya başlanmış, zamanla bugünkü ticari anlamını kazanmıştır. Yenilikçilik, Türk Dil Kurumu'nun önerdiği yenileşim ve inovasyon aynı anlamı ifade eden üç farklı sözcüktür. Her üçü de kısaca ürünlerde ve hizmetlerde, süreçlerde katma değer yaratacak değişiklikleri ve yenilikleri gerçekleştirmek anlamına gelmektedir. Tanımından da görüleceği üzere yenilikçi bir ürün, hizmet için olmazsa olmaz iki unsur vardır. Biri farklı olması gerekir. Yeni bir şeyi, bir ilki, dolayısıyla yaratıcı düşünceyi içinde barındırması gerekir. İkinci unsur ise değer yaratması gerektiğidir. Kuruma, müşteriye tercihen kısa dönemde ve direkt veya dolaylı bir fayda sağlamalıdır. Değeri üç ayrı şekilde oluşturabilirsiniz. bir. Kısa vadede kar sağlayabilirsiniz. Örneğin maliyetleri azaltırsınız. Mevcut bir ürünü geliştirerek veya yepyeni bir ürün hizmet sunarak ciroyu ve karı arttırırsınız. iki. Ekip motivasyonunu, müşteri memnuniyetini, teknolojik veya kurumsal imajı arttırarak dolaylı fayda ile karı uzun vadede elde edebilirsiniz. Bana göre en önemli inovasyon ekip motivasyonunu sağlayabilmektir. Bu da kurumlarda ciddi olarak eksiktir. üç. Toplumsal bir fayda sağlayabilirsiniz. Buna sosyal inovasyon deniyor. Örneğin gelir durumu düşük kitlelerin gelirlerini artıracak veya çevre sorunlarını azaltacak bir proje yaparsınız. Farklılık ve değer yaratma bir arada bulunmazsa geliştirilen kavram yenilikçi olma özelliğine sahip olamaz. yirmi yıla yakın bir süredir dünyanın birçok ülkesinde gerçekleştirilmiş patentleri, yenilikçilik uygulamalarını inceliyoruz. Uzmanların bile fark edemediği ilginç bir bilgi vereyim. Yenilikçi kabul edilen birçok uygulama, özellikle o sorunu çok daha fazla yaşayan başka sektörlerde çok daha önceden çözülmüş durumda. Aslında çok da yeni ve orijinal değiller. Diğer sektörler incelenmediği için bu bilinmiyor. Yaratıcı olarak kabul edilebilecek ama fayda üretmeyen birçok yenilikçilik girişimi var. Örneğin bin dokuz yüz doksan sekizde Amerikalı mucit Richard Hartman patent çizimini gördüğünüz motorlu bir dondurma külahını döndürme ürünü geliştirdi. Dondurma külahını ürünün içine koyuyorsunuz, dilinizi de çıkartıyorsunuz, dondurma kendiliğinden dönüyor ve yalıyorsunuz. Ama bu büyük bir sorunu çözmüyor. Hiçbir ihtiyacı karşılamıyor. Müşteri de dondurmayı kendisi yalamak istiyor belki. Satış tabii ki çok kötü. Proje direkt zararda. Dolayısıyla yaratıcı bir fikir olarak gözükebilir ama kesinlikle yenilikçilik değil. Araştırmalarda bulduğum bir diğer örnek.
Alabamalı Alan Lowe'un bin dokuz yüz doksan dörtte patentini aldığı bir ürün var. Elvis Presley hayranları için onun kullandığı güneş gözlüğünü ticari hale getirmeye çalışmış. Hayranlarının Elvis gibi gür favorileri olmadığı için bu eksikliği güneş gözlüğüne takılabilir favorilerle halletmiş. Ama satışlar son derece kötü. Bu proje de batık bir proje. Ayrıca topluma da pek bir hayrı yok. İçinde belki biraz yaratıcı fikir var ama yenilikçi olamamış bir proje. Herkes yaratıcı olabilir mi? Kısa yanıt, evet. Doğuştan gelen bazı genetik özelliklerimiz önemli bir rol oynasa da sanılanın aksine yaratıcılık geliştirilebilir bir yetenektir. Zaten bu eğitimin amacı da bu yeteneklerimizi geliştirmektir. Doğru yöntemler kullanır, zihnimizi bu yönde yönlendirir, çaba da sarf ederseniz yaratıcılık kesinlikle geliştirilebilir.